Ne yapıyorsun Şahin? Kartal'dan Şahin'e, Kartal'dan Şahin'e tamam.
Abi hoş geldin.
Ne yapıyorsun be?
Ne yapayım be? Şunu yapayım dedim. Abi bu arada babam evde bak tatsızlık çıkmasın yani temiz bir sayfa açalım istiyor tamam. Ben konuştum yani kötü bir niyeti yok gözünü seveyim ben.
Merak etme, kavga etmeye gelmedi. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım bu arka bahçedeydi. Yapayım da tamir edeyim dedim ben de.
Biz bunu atmadık mı lan?
Yok duruyordu abi orada yazık günah dedim yapayım bineriz yani.
Sen anlıyor musun motordan?
Niye abi internette bir sürü video var. Açtım bir tane işte kolay gibi görünüyor.
İnternet.
He.
Çince la bu.
Çince ama adam söküyor ben söküyorum işte o takıyor ben de takıyorum. Sıfır gibi olur yani yaparım.
İyi gazan mübarek olsun.
Ya baba şunu çevirsen ya. Yabani tekrarı vardı. Kaçırdım ben. Tartışma programı mı izleyeceğiz ya?
Yine
Hayırlı akşamlar.
Kartal ne oldu gülüm? Ece ile Tolga nerede?
Şuledeler. Ben birkaç bir şey almaya geldim. Gideceğim.
Olmadı gülüm be böyle. Çocuklar burada kalsaydı iyiydi ha.
Oldu oldu. Kapandı o konu abla, boş ver.
keşke her konuyu böyle kolayca kapatabilsem.
Ne bu şimdi?
Dün gece sizin mekanda bir şeyler olmuş. Kulağıma geldi.
Ne geldi kulağına?
Her iki taraftan da tanıdığım var. Hem o taraftan hem bu taraftan. Yani her yerde gözüm, her yerde kulağım var. Eğer benim yapabileceğim bir şey varsa...
Eyvallah sağ ol.
Çocuklar, ben çıkıyorum. Şimdi size biraz nakit bırakacağım. Bir de kredi kartımı. Şifreyi de zaten kağıda yazdım. Siz artık acıkırsanız kendinize bir şeyler sipariş edersiniz, tamam? Ben kağıda telefon numaramı da yazdım. Bir şeye ihtiyaç olursa ararsınız, tamam? Hadi ev size emanet ha. Hadi bakalım.
Evet, bence bu senin ellerinden öper ablacığım. Bir dene.
Alo.
Alo halacığım.
Halacığım yerleştiniz mi? Ne yaptınız? Alıştınız mı ha?
Ben de seni onun için aramıştım. Vaktin var mı biraz?
Var var halacığım var. Ben de şimdi sizin zaten okul nakil belgelerinizle ilgileniyordum.
Tamam. Ya hala biz burada kalmak istemiyoruz. Biz sizinle kalmak istiyoruz.
Kızım bak babanız bu konuda çok hassas. Şimdi onu böyle ezip geçersek bak sonra daha sıkıntı olur ha?
Ya tamam da hala biz burada kalamayız.
Güzel kızım biliyorum. Ben de ister miyim siz orada kalın ha? Ben de isterim burada hep beraber kalalım ama olmaz işte. Babanın tersi ters yavrum. Azıcık sabredin ha. Hadi bak her şerde bir hayır vardır hadi.
Tamam hala. Nasıl istersen.
Resmen esiriz ya şu an burada.
Heh. Ya gerçekten seninle de uğraşmayayım ama.
Aç.
Alo. Ne var Kerem ne?
Aşkım İstanbul'dayım.
İstanbul'da mısın?
Neredeymiş? Burada mı?
Evet İstanbul'dayım.
Neredesin sen?
Dövmeci kuzenim var diyordum yani. İşte onda kalıyorum.
Ya aslında bana da kalacak bir yer lazımdı. Tolga'yla beraber.
Ne demek aşkım? Hemen geliyorsunuz, burada kalıyorsunuz kendi eviniz gibi.
Tamam.
Şimdi konum atıyorum bir tane. Şimdi konum atıyorum.
Tamam. Kalk.
Ne oldu?
Tamam anlatacağım yolda kalk. Al bir şeyini de unutma. Gel.
Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz gel.
Çok iyi işler varmış ya. Hepsi var mı bunların?
Var.
Ya ben böyle tavşan kapmış bir kartal istiyorum ama boydan boya kola. Sağ kol. Yapabilir misin?
O yok.
Niye? Bir sürü zor dövme yapmışsın.
18 yaşından küçüklere dövme yapmıyorum çünkü.
Velim izin verirse?
Dövmeyi de veline yapacaksak olur.
Onu ben bir sorayım.
Bak biz birkaç gün kalsak yeter. Zaten sonra ben babam olacak o tipin yola gelip halamların yanına gitmemize izin vereceğini düşünüyorum.
İstediğin kadar kal bir tane.
Yalnız Kerem şöyle bir tanemle falan. Hani arabesk şarkı gibi. Gerçekten benim midem kalkıyor.
Ne yapayım Ece? Ne yapayım? İçimden geliyor.
Gelmesin Kerem. Hem bak biz nasılsa ayrılacağız. Ama sen İzmir'desin. Ben burada yürümez o iş.
Duymamış olayım ya. Belki bir ara verebiliriz ancak belki.
Tamam sen öyle de.
Bak sana bir sürprizim var. Aklın çıkacak. Hatta sen bütün ilişkimizi tekrar masaya yatırırsın.
Neymiş o sürprizin?
Burası kalabalık. Hele şöyle bir yalnız kalalım seninle biraz. Ha?
Ne yapıyorsun?
Ece. Ece.
Ne yapıyorsun sen?
Ne oldu be?
Yerimizi bulsun mu istiyorsun?
Ya saçmalama Ece artık o kadar da yani.
Ne saçmalama. Eski polis ve her şeyi yapabilir.
Ne? Oğlum kız polis diyor.
Abicim sakin ya. Sakin. Olay bende. Hem kolay mı bu devirde telefonla adam bulmak falan.
Sen hala nasıl bir manyakla uğraştığımızı anlamadın değil mi? Anlamadım. Yürü Tolga.
Ece.
Gidiyoruz. Hadi.
Kal işte burada. Nereye gidiyorsun?
Aman da ne kalayım Kerem ya hadi.
Ece.
Hadi görüşürüz.
Ya Ece.
Gel.
Ece.
Alo Şule.
Kartal gitmişler. İyi stüdyoya gittim geldim ben. Sonra not yazmışlar, kaçmışlar, ne yapacağız?
Tamam kapat sen kapat, hallediyorum kapat.
Ne abi?
Alo abla.
Kartal?
Abla çocuklara söyle geliyorum ben, bir yere kıpırdamasınlar.
Nereye geliyorsun sen? Ne diyorsun? Nerede ki çocuklar?
Sana gelmişlerdi, nereye gidecekler?
Ay şuradan çıkmak nasip olmasın. Ben neredeler bilmiyorum. Ay, ay Kartal onlar beni aradı aradı. Gelelim ala dediler. Olmaz. Ay yok gelmeyin asla dedim. Ah.
Tamam yemin etme, yemin etme ablacığım. Tamam kapat.
Çocuklar mı yok abi?
Feyyaz hadi oğlum, kaplumbağa gibi değil. Abim.
Alo Şahin, çocuklar nerede?
Buradalar abi.
Tolga'yı ver.
Tolga abi, Kamil abinin çocuklar burada işte okey oynuyorlar.
Bana ne ulan Kamil'den? Benim evlatlarım, senin yeğenlerin Tolga, Ece.
Yok abi, onlar niye burada olsunlar ki? Abi.
Patron?
Cansel. Benim çocuklar yok. Hemen onları buluyorsun.
Tamam, bana sosyal medya hesaplarını da atar mısın?
O kadarını bilemem.
Okey. Bana 10 dakika ver, ben bulur bulmaz sana konumlarını atayım, olur mu?
Hadi güzelim.
Hayır, söylemediler de nereye gittiklerini. Ben merak ettim iyice şimdi.
Boş ver oğlum. Adam manyakmış zaten. Bir de onunla mı uğraşacağız?
Yok artık ya. Yok telefon açmışmış falan. Nereden bulacak adam oğlum bizi? James Bond mu lan bu adam?
Kerem Yamaner.
Evet.
Sen?
Murat Şerifoğlu.
Sana 100 puanlık bir soru Kerem. Evlatlarım nerede?
Bakın, kızınız arkadaşım ve o sizinle kalmak istemiyor.
Ece nerede?
Öyle geçici heves değil bizimkisi. Ben kızınızı seviyorum beyefendi.
Senin beyefendi diyen ağzını yüzünü...
Kızım nerede lan?
Burada işte! Burada! Ece burada! Ben onu ruhuma kazıdım.
Başına G yazınca gece oldu abi, tamam mı?
Güzel. Sırtını bana ver. Aynı şekil sırtına yapıyorsun şimdi, tek bir farkla. Ece'nin sonuna L ekle, kalın. Ecel olsun. Bir daha kızımın yanında görürsem başına geleceği hatırlasın.
Abi, sırlı olmuşlar. Gören de kimse yok. Telefonları hala kapalı. Zaten biz gelmeden çok önce çıkmışlar.
Her yere baktın mı?
Baktım abi.
Sabrım taşıyor. Evlatlarım nerede?
Abi vallahi bilmiyorum. Vallahi bilmeyi ben de bilmiyorum ki abi.
Alo abla, kurban olduğum bana güzel haberler ver.
Kartal, çocuklar geldi.
Allah'a şükür. Ablacığım şimdi onları orada tutuyorsun, ben geliyorum.
Dur bir kardeşim, dur bir sakin ol. Korkmuş zaten çocuklar. Tamam biz zaten gidiyoruz, bizim kebapçıya gidiyoruz. Hadi sen de gel.
Hadi gençler, hadi kalkın. Kebapçıya gidiyoruz, hadi.
Ne kebap abla ya?
Korkmuş çocuklar diyorum. Sen biraz çocukları düşünsene. Allah Allah. Ya bir herkes bir sakinleşsin, bir nefes alsın canım. Şöyle bir ailecek bir sohbet edelim, bir kendimize gelelim. Hadi çıkıyoruz biz.
Tamam ablacığım. Tamam güzel ablacığım. Sakinim. Geliyorum ben. Çocuklarımı almaya geliyorum ama. Ona göre ayarlayın kendinizi, tamam?
İyi hadi. Hadi çıktık biz hadi.
İşini sevdim. İşinin ehlisin belli. Sen bana bir iki model çıkart. Kartal, pençeli, sol omza. Seninle en az bir kere daha görüşeceğiz. Seninle asla ve kat'a.
Oktay Bey hoş geldiniz. Yalnız daha program başlamadı. Arzu ederseniz bara buyur edeyim size.
Yok ben fazla takılmayacağım da. Sen arkadaşlara iyice bir bak. Bir tanı. Güzel ağırlansınlar, tamam?
Tabii siz hiç merak etmeyin.
Şule çıkmıyor mu bu akşam?
Yok, Şule bu akşam yok. Oğlum, Oktay Bey'e bakın.
Hadi.
Efendim Kartal.
Neymiş derdi? Yine pislik yapmaya mı gelmiş?
Aman ne bileyim canım, sanki dün hiçbir şey olmamış gibi. Geldi öyle barda oturuyor. Psikopat herif. Vallahi ben de anlamadım. Kartal, bak bir şey dedi. Söyleyeceğim ama ne olur olay çıkarma.
Ne dedi Yekta?
Şule'yi sordu.
Ne alaka Şule la?
Ne bileyim canım, herhalde bir mekandan falan tanıyor.
Azad'ı ara. Çaktırmadan takip etsin. Bütün gece gözü üstünde olsun. Bir maraz çıkarsa beni arasın.
Tamam tamam, ben hallederim, merak etme.
Ya ne bileyim, ne gerek vardı? Zaten hallolmuştu o gün. Teşekkür ederim.
Çiçek getirmiş.
<laughs> Benim de alerjim var.
Tips.
Sabah akşam mekanda la herif. Ne sevdi mekanı, ne sevdi.
Elemanlar da sıkıntıda abi. Millet hep şikayetçi. Abuk sabuk konuşup milletin onuruyla oynuyormuş. Şerefim var ya, Fevzi'nin oğlu olmasa buna tokat için sıraya girerler.
Kaç kaç kaç.
Selam beyler.
Aleykümselam.
Ne bu surat be?
Şu kılı görünce benim morallerim düşüyor, asabım bozuluyor, tik başlıyor bende.
Aman yok be, dün geldi lokum gibiydi. Böyle yedi içti gitti. İşte Azat da şahit.
Ya her yer lokum olsa ne olur? Şerefime günahım kadar sevmeyeceğim hiç.
Ya tamam canım, baksana zaten çiçeklerini miçeklerini yaptırmış gelmiş. Geçen günkü programı bozdu ya.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ha o değil de bu ağzı burnu dağılan herife ne oldu? İlgilendik değil mi?
Oradan bir şey çıkmadı. Şimdi Oktay bunun hastane masraflarını karşılayınca zaten mevzu kapandı. Bir de bunun Fevzi'nin oğlu olduğunu öğrenince özür bile diledi. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bu Nazan bir farklı. Bak sabahtan beri yukarıda senelik defterleri kuruş kuruş inceliyor.
Be, zaten öyle farklı o. Asil kadın.
Ha, sen de katılıyorsun Yekta'ya. Anladım ben sizi. Etkilenmişsiniz siz.
Yani bak şimdi Kartalcığım, doğruya doğru. Kaç senedir biz bu piyasanın içindeyiz. Ne erkekler ne kadınlar gördük. Yani Nazan olmuş.
Olmuş.
Yani o babayla abiyle nasıl olmuş bilmiyorum ama olmuş.
Doğru. Vallahi.
Garibim bir yuva kurmam, Gamzedeyim deva bulmam. Garibim bir yuva kurmam, kaderim
Birader, Behzat Reis'i biliyor musun sen?
Yok, tanımıyorum.
Ama o seni tanıyor.
Hayırdır Dayko?
Ya lan! Yürek mi yediniz lan siz? He?
Behzat Reis'in adamıyız lan.
Kimin adamı olursan, kimin adamı olursan ol lan. Burası bizde.
O malı satarsa biz hesap sorarız birader.
Burada olmaz öyle şeyler.
Oluyor birader.
Bana bak. Bana bak. Fotoğrafımı çektin mi? Benim adım Kartal. Kartal Karaoğlu. Mekanlar bende. Şenol'un zamanında olmuş olabilir. Artık temiz. Git reisine söyle. Selam söyle.
Al şunu. Koridor yap. Müşteri görmesin. Arka kapı.
Şerefsizler! Ben ekmeğimi yüzümden kazanıyorum lan!
Sakinledin mi? Ha?
Yani ben de anlamadım ki. <clears throat> Neye uğradığımı şaşırdım. Yani benim uyuşturucuyla falan işim olmaz ki.
Bana bak, süslü maymun. Senin sıfatını öyle bir modifiye ederim ki seni doğuran tanımaz. Şimdi sabrımı taşırma, dökül. Dökül Dayko, dökül.
Alo müdür.
Seninle hemen görüşmemiz lazım.
Müdür çok çalışıyorsun ya. Biraz eğlen.
Bak iş ciddi. Senin süslüden her şeyi öğrendim. Görüşmemiz lazım.
Müdür kafam çok yüksek. Çok güzel. Açma şu kafamı. Sabah görüşürüz hadi.
<laughs>
Senin bu müdür de ne işkolik çıktı belli değil.
Oktay, zamanında aramızda bir şeyler yaşanmış ve bitmişti. Öyle de kalmalıydı.
Ben öyle düşünmüyorum.
Oğlumu almaya geldim Behzat.
Oğlum burada. Malı alıp duymak istediğim şeyi duyunca onu bırakacağım. Mal tamam. Bu işleri Behzat yapar. Sokaktaki en çaylak adam bile bilir bunu. Sen bilmiyor muydun?
Birinden alacağımız vardı. Adam yerine malı vermiş. Oğlan da zararımız az olsun diye satmaya kalkmış. Bir defalık bir şey.
Hep böyle olur. Şimdi de sözü duyalım.
Narkotik sizin işiniz.
Muhabbetle söyle. İnanarak söyle.
Narkotik sizin işiniz. Bizim işimiz değil, yanlış yaptık. Ama yanlışımızdan dönmeyi bildik.
Kartal'a dua et. İkna kabiliyeti çok yüksek biri. Yoksa iş bu noktalarda olmazdı Fevzi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.